Evet, bu bölümde de biraz e, spor üzerine duralım. Birkaç tane isim öğrenmiş olalım. Yapıyoruz, yapmıyoruz, hoşlanıyoruz, hoşlanmıyoruz. Ayrı konu. Evet. Genellikle spor konusunda hacer ve jugar fiilini çok kullanacağız. Jugar zaten oyun oynamaktı, değil mi?
Hı hı.
Arkasından eğer sporun adını söylüyorsak ne yapıyorduk? A prepozisyonuyla bağlıyorduk. Bir de yapmak, işte spor yapmak değil mi? Türkçe'de de kullanıyoruz. Ee, başka yapmak Türkçe'de o sporu yapmak kullanıyor muyuz? Boks yapmak değil mi?
Kullanıyoruz.
Bayağı bir kullanıyoruz. Dolayısıyla ağırlık olarak kullanacağımız o iki fiil var zaten. Onları şimdi presente zamanında çekelim. <clears throat> Buyurun.
Los fines de semana yo juego al tenis.
Los fines de semana yo juego al tenis.
Hafta sonları tenis oynarım.
Hafta sonları tenis oynarım. Aynen öyle.
¿Qué deportes te gusta hacer?
Güzel.
Ee,
¿Qué deportes te gusta hacer?
hangi yani ne sporlar yapmak hoşuna gider demiş. Biz hangi oynar?
Aynen, aynen. Biz hangi diyoruz? Onlar qué diyor. O qué cual konusu geçmişti. Ne demiştik? Que'den sonra eğer belirsizlik varsa ki burada çok bariz deportenin önündeki artículo yok. O artículo olmadığı için işte o belirsizlik durumuna düşüyor. Hemen tak que'ye yapıştırıyorsunuz. ¿Qué deportes? Ne, ne sporları, ne tür spor anlamında kullanıyor İspanyol değil mi? Ne tür sporları yapmaktan hoşlanıyorsun? Güzel. Gustar'dan sonra mastar.
De vez en cuando nosotros hacemos ciclismo.
De vez en cuando nosotros hacemos ciclismo
Ee, bazen bisiklet süreriz.
deriz biz. İşte o bisiklet sporu yapmayı.
Aynen. Onlar sürme spor yapmayı söylüyor.
Aha. <clears throat> Bazen bisiklet sporu yapıyoruz şeklinde kullanıyor. Demek ki burada hemen şey de söyleyebilirim. İşte hacer'den sonra isim hali varsa veya isim hali varsa onun önüne hacer fiilini çekip çok net ifade edebilirsiniz.
E, Juega, juegues tú al fútbol?
Juegas.
Juegas pardon. Ee,
Juegas tú al fútbol?
futbol oynar mısın?
Futbol oynar mısın sen?
En verano mi padre hace la natación.
Hı hı.
Ee,
En verano mi padre hace, hace la natación. Hatta şey de söyleyebilirim burada. La'yı atabilirsiniz de istiyorsanız. Hace natación bile olabilirdi.
natación.
Aynen.
Ee, yazın babam yüzer.
Türkçeler niye kısık çıkıyor?
Şey, yazın babam yüzer.
Yazın babam yüzer. Hı hı.
E, Yo hago alpinismo en los Pirineos.
Yo hago alpinismo veya el alpinismo. Dediğim gibi artikülü olabilir, olmayabilir. Hangisi? O tamamıyla nasıl söylemek istediğinizle alakalı. Yo hago alpinismo en los Pirineos.
Pirineos'larda
Piren Dağları, aferin. <laughs> Oy.
Pi, Piren Dağları'nda da tırmanıcılık mı yani?
Tırmanıcılık.
Dağ, dağcılık.
Yeni bir spor. Ha, dağcılık yaparım diyor.
Heh, dağcılık.
Evet, o işte dağa tırmanma sporu değil mi? Alpinismo. Hı hı.
¿Qué deportes haces tú?
¿Qué deportes haces tú?
Aa, ne spor dalları, yani ne spor yaparsın?
Ne tür sporlar yaparsın?
Ne, neler yaparsın?
Değil mi? Gene oradaki tür. Deportenin önünde artikülü yok. O yüzden que veya hangi sporları yaparsın Türkçesiyle, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Biz onu daha çok kullanıyoruz galiba.
Aynen. Onun için ne derken bir takılıyoruz.
Yo, yapabilirsin. Çünkü Türkçesi bu. Hangi sporları yapıyorsun diyor hakikaten.
Hangi sporlar yaparsın?
O deportenin önünde artikül olmadığı için que kullanıyor.
Nosotros jugamos al voleibol en la playa.
Nosotros jugamos al voleibol en la playa.
E, plajda voleybol oynuyoruz. Oynarız.
Olur, olur. Plajda voleybol oynuyoruz, oynarız.
Mis amigos juegan, juegan uh, al rugby.
Juegan, rugby.
Rugby, rugby.
Hı hı.
Para el instituto.
Evet.
Bayağı heceledim.
Bir A harfi yok, bir de E harfi yok. Onun dışında ne var ne yok. Instituto. Hı hı. Mis amigos juegan al rugby para el instituto.
Ar- Arka, arkadaşlarım enstitü için rugby oynuyor.
Buradaki instituto yüksek okul olabilir.
Yüksekokul, üniversite olabilir.
Amerika'da çok yapılan bir şeydir, değil mi?
Hı hı. Enstitü. Hı hı.
Belli bir yüksek okul için takımda oynamak.
E, Hacéis vosotros el esquí?
Hacéis vosotros el esquí?
Kayak yapar mısınız?
Kayak yapar mısınız?
En las canchas me gusta jugar al baloncesto.
En las canchas me gusta jugar al baloncesto.
Ee, sahada basketbol oynamak hoşuma gider.
Hı hı. Cancha dediği hakikaten basket için veya galiba voleybol sahaları için de geçerli olabilir.
Galiba salon sahası anlamında mı acaba?
Ama özellikle
Olabilir mi?
yok, e, okullarda olan o açık alandakilere de cancha diyor.
Yok yok. Ha, ona da mı diyor?
Aha.
Hmm.
Ama cancha galiba ağırlık olarak e, basketbol oynanan sahalar. Dolayısıyla gusta fiilinden sonra mastarı koyduk. Sahada bal, e, baloncesto. Sahada basketbol oynamak hoşuma gider.
Evet, burada şimdi zaten hazır kelimelerimiz yukarıda.
Hı hı.
Tarifini vermeye çalışmışız. Hangi spor dalı olduğunu bulacaksınız. Buyurun.
Eh, se practica con un balón y los pies. Hay dos equipos.
Çevirelim orayı, ondan sonra cevabını verelim.
Tamam. Eh, bir top ve ayaklarla yapılır.
Yapılır.
Eh, iki takım var.
İki takım var. Ee, spor yapmak için iki tane fiilimiz var. Biz Türkçe'de sadece yapmak fiilini kullanıyoruz. Spor yapmak, biz sadece yapmak fiilini kullanıyoruz. İspanyol hacer fiilini, yapmak fiilini veya practicar fiilini spor için kullanabiliyor. Yoksa ikisi aynı anlamda değil. Practicar'ın bir de uygulama anlamı var, değil mi?
Hı hı.
Ama spor söz konusu olduğu için isterseniz hacer, isterseniz practicar. O yüzden burada se practica dediğinde işte yapılır şeklinde pasif yapabilirsiniz. Top ve ayaklarla yapılır. İki takım var. Yukarıdakilerden hangisi?
Es el fútbol.
Es el fútbol. Ne kadar zor bir futboldur.
Futboldur.
Hı hı.
Uh, dos equipos pasan el, el balón sobre una red. Şey diyor, iki takım ağın üzerinden topu geçirir.
Pasar.
Geçmek değil mi? Karşıya geçmek.
Aynen birbirine geçirir değil mi?
Hı hı.
Se pasan, şey pasan geçiriyorlar. Ee, evet, red kırmızı değil. Değil mi? Bilinçaltı bağırıyor kırmızı kırmızı diye.
Es el voleibol.
Es el voleibol.
Voleybol.
Voleyboldur.
Top aldım ya.
Eh, se practica con unos coches muy rápidos. Eh, çok hızlı araba arabalarla yapılır.
Çok hızlı bazı arabalarla yapılır.
Bazı arabalar. Es la Fórmula uno.
Es la Fórmula uno.
Formula bir.
Formula birdir.
Se practica con dos equipos, un balón y dos canastas. Yani diyor ki iki takımla birlikte yok iki takım bir top ve iki sepet
Yok, iki takım ne yapılır? Değil mi? Se practica. Se practica yapılır. Ha.
yapılır, evet.
Doğru doğru. İki takım, bir top, iki sepetle yapılır.
Yapılır. Es el e, baloncesto.
Es el baloncesto. Kanastanın da sepet anlamı. El cesto'nun da sepet anlamı var bu arada. Zaten sepet topu. Değil mi? Baloncesto.
Evet.
Buyurun.
Eh, el deportista corre una distancia de cuarenta y dos coma ciento noventa y cinco kilómetros.
Güzel.
Ee, sporcu kırk iki <laughs> sporcu kırk iki virgül yüz doksan beş kilometre bir mesafe koşar.
Düşmek.
Koşuyor.
Veya o kadarlık bir mesafe. O D'yi de verme adına o da olabilir.
Ha, tamam.
Değil mi? kırk iki virgül bilmem kaçlık mesafe, bir mesafe koşar.
Tamam.
Okey.
Es el maratón.
Es el maraton. Güzel.
Maratondur.
Maratondur.
El deportista lo practica con una eh, bicicleta.
Aha.
Sporcu bisiklet kullanır. Yani bisikletle yapar bunu.
Biz, değil mi? Onu, değil mi? Prak, lo practica onu bir bisikletle yapar.
Hı hı. Onu. Es el ciclismo.
Es el ciclismo.
Bisiklet sürmektir.
Var mı onun Türkçesi?
Bisiklettir.
Bisiklet sporu diye mi geçiyor?
Bisiklet sporu.
Bisiklet sporu diye. Tamam. Bisiklet sporu diyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok.
Ee, se practica en el agua. Suda yapılır.
Suda yapılır.
Acaba? Es la natación.
Es la natación.
Yüzmedir.
Yüzmedir. Hı hı.
Se salta de un avión. Uçaktan atlanır. <laughs> Başka şeylere de giriyor.
<laughs> Uça uçaktan atlanır.
<laughs>
Yok spor ama işte başka şeylere girmesin diye zaten yukarıda sadece bunların arasından seçin diye.
Ha, spor tamam. Es el paracaidismo.
Es el paracaidismo.
Paraşüt.
Hı hı, paraşüt sporu.
Paraşüttür. Paraşüttür.
Ben devam ediyorum.
Aha.
Se practica sobre un ring y con guantes. Ee, bir ring üzerinde ve eldivenlerle yapılır.
Hı hı. Guantes değil mi? Eldiven.
Aynen. Es el boxeo.
Es el boxeo.
Bokstur.
Boks. Güzel. Evet. Şimdi biraz test usulü bir alıştırmamız var. Hangisi doğru diye e, seçeceğiz. Ve öbürlerinin neden yanlış olduğunu bakacağız. Tamam? Sınava hazırlık. <laughs> Sırayla buyurun.
Cuando no como, yo tengo hambre.
Hambre. Cuando no como.
Aa, yem ne zaman yemek yemeyeceksin?
No como. Cuando no como.
No como. Yemeyecek misin?
Yemediğim zaman.
Ha, yemek yemediğim zaman, pardon ya.
Yemediğimde. Değil mi? Yemek yemediğim zaman yo tengo işte bir şeyim var değil mi?
Açım.
Açım dedin. Okey. Sed neydi?
Susamak.
Susuzluk. Ama o da tener fiiliyle kullanılıyor. Yani eğer o yemek yemediğim zaman kısmısı olmasaydı yo tengo sed doğru bir cümledir.
Hı hı.
Hı hı.
Susadım deriz hatta biz, değil mi? Hambre evet. Tener fiili. Refresco
İçecek, şey, içecek meşrubat.
meşrubattı değil mi? Meşrubat. Yemek yemediğim zaman meşrubatım var.
Bu şey bi, bi, biber mi?
Çok mantıklı.
Biber, biber.
Beber. Yo, tomarno da kullanabilirsin.
Biber de. Yine tomar.
Ama tener un refresco bir içeceğe sahip olmak ki un yok burada, oradan kaynaklanıyor.
Hı hı. Evet.
Bir de yemekle ne alakası var? Comida
Yemek.
Yemek.
yemeğin kendisi.
Kendisi.
Yo tengo una comida veya la comida artikül olsaydı işte bir yemeğim var.
Aç olduğum zaman.
Ama aç olduğum zaman bir yemeğim var.
Yeah.
Okey, hambre doğruyum zaten.
Yemediğim zaman açım. He.
Onda bir problem yok yani. Sadece öbürleri niye yanlış ona da bakacağız. Buyurun.
Laura abre una carta de su abuela.
Laura abre, D şıkkı doğrudur. Abre una carta de su abuela. Niye o?
Ee, Laura büyük annesinden bir mektup açıyor.
Eylem yapan Laura olduğu için abrir fiilinin üçüncü çekimini zaten bulmak zorundayız. Abro ben çekimi.
Evet.
Abren altıncı çekim. Abre sen çekim olmuyor. Tamam. Sadece hani öznenin fiile uyumu. Peki.
Cuando llego a mi casa, yo tomo una hamburguesa.
Ham hamburguesa.
Ne kadar?
Aha.
Ne kadar kafiyeli.
Bence de.
Cuando llego a mi casa, yo tomo una hamburguesa.
<laughs> Şey reklam jingle'ı gibi oldu değil mi? Vallahi sırf bilmem ne hamburger. Berkay hamburgerleri falan diyor. <laughs> Evet. Tengo niye olmaz? Sahiplik veriyor.
Sahiplik veriyor.
Saçma. Come niye olmaz?
Come aslında yemek ama aa, come çekiminden kaynaklı.
Ha. Aynen. Eğer como deseydi kesinlikle çekiminden kaybediyor.
Como olsaydı olabilirdi.
Tomo okey bir hamburger almak ve ben çekimi doğrudur. Quiere
Bu da üçüncü
bir kere zaten
O da üçüncü.
zaten baştan.
çekimden kaybediyor değil mi? Güzel.
Miguel no tiene tiempo.
Hı.
Miguel'in zamanı yok. Vakti yok.
Öbürleri niye olmuyor? Bir bakalım. Doğrudur. Zamanı yok, vakti yok derken tener fiili. Hace tiempo.
Tövbe haşa.
<laughs> Ay çok iyi. Tövbe haşa dedi yalnız bak. Zaman yapmak hakikaten bize mahsus bir şey değil değil mi? Tövbe haşa dedi. Quiero niye olmaz?
Miguel çünkü. Yani çekimden dolayı.
Çekimden zaten kaybetti. Necesito.
Aynı şekilde çekimden
Aynen. Necesita olsaydı zamana ihtiyacı var olabilirdi aslında.
ihtiyacı yok. No, no necesita.
İhtiyacı yok.
Aha, pardon, ihtiyacı yok, pardon. Aslında necesitar fiili zamanla kullanabilecek bir fiil ama çekimden kaybediyor. Peki.
Para ver una obra de un pintor, tienes que ir al museo.
Güzel.
Çevireyim mi?
Çevir.
Ee, bir ressamın bir eserini almak istersen, almak için, al, görmek için, pardon, ver var orada çünkü.
Hı. Hı hı.
<laughs> Ee, müzeye gitmen gerekir.
Çünkü müzeden zaten satın alamazsın. Biraz yemez yani.
Evet, sadece görmen gerekiyor.
Hı hı. Dolayısıyla <laughs> evet resmen <laughs> param var alırım, müzeyi kapatırım diyorsun.
Ne biliyorsunuz?
<laughs> Evet, bir ressamın bir eserini görmek için tiyatroya gitmek, sinemaya, hmm, müze en iyisi.
Olur.
Market.
Değil mi? Market en, en, en güzel pazar yerine.
Market.
Bakkal.
<laughs> Evet, burada en mantıklısı müze. Devam edelim.
Nosotros paseamos por el parque para relajarnos. Parkta geziniyoruz rahatlamak için.
Hı hı. Veamos niye olmuyor? Par-
Rahatlamak için parkta görüyor.
Görüyoruz, süper, değil mi?
Neyi?
Pasamos por el parque.
O yanlış, çekimi yanlış zaten.
Yok, fiil yanlış.
Ha pasar,
Pasar geçmekti,
Pasar şey
pasar tamam ben
değil mi?
karşıdan karşıya.
Aynen, bir taraftan bir
ben şey
Bir tarafa geçiş.
tarafa.
çekim şeyi yaptınız sandım.
Yok. Dormimos.
Uyuyor.
Aslında dormimos en el parque olsaydı
Bu da olur ya. Olurdu.
Olurdu.
orada por el parque'den kaybediyor aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Dormimos, rahatlamak için parkta uyuyoruz. Olabilir yani. Tercih sebebi bir şey diyemeyiz.
Olabilir.
Peki.
Los domingos mis abuelos uh, preparan la cena.
Los domingos mis abuelos preparan la cena. Çevir. Pazarları.
Pazarları eee, şey e, o büyük anne ve büyük babam
Tamam.
büyük babam hazırlar.
Neyi? La cena.
La cena'yı hazırlar işte.
La cena'yı hazırlar işte. Allah Allah. Akşam yemeği kızlar yeni geçti.
Akşam ya bir şey yapamadım bir anda. Ben hani sürekli hani sonuçta büyükleri bizim hazırlamamız <laughs> gerekiyor ya.
Ha, kültür çatışması yaşadı kız. Onlar niye hazırlıyorlar? Cık, onlar yemek hazırlıyor olamaz ki.
Bizim hazırlamamız lazım.
Sena, evet bizim hazırlama. Sena yanlış burada.
Yani ayıp.
Kıy, kıyak geçmişler. Peki diğerleri niye olmaz? Preparo niye olmuyor?
Çekim bir kere yanlış onun.
Çekim yanlış.
Hı hı.
Hagan.
Hagan eee, kelimenin kendinden kaynaklı. <laughs>
Hacer la cena olabilirdi aslında. Akşam yemeği yapmak ama çekim bu değil.
Yapmak olur ama yani evet.
E, Hacer'in böyle bir çekimi var ama daha hiç görmedik böyle bir şey. Aynen öyle.
Ben görmedim.
Venden?
Pazarları büyük annemler akşam yemeğini satıyorlar.
Satın al.
Satarlar. Satarlar. Niye sadece pazarları ki yani?
Biraz aykırı oldu.
Hani satıyorsan her gün sat arkadaşım yani.
Her gün satarsın değil mi? O yüzden vender fiili olmuyor.
<laughs> Olmadı o da.
Peki. Sadece pazar olduğu için olmadı. <laughs> Yoksa satabilirler yani. Buyurun.
Ee, yo hago los deberes antes de ir a la cama.
Yo hago los deberes antes de ir a la cama.
Ee, yatağa gitmeden öde önce ödevlerimi yaparım. Ödevleri yaparım.
Hı hı. Ödev, yok ödevlerimi. Başkasının ödevini yapmazsın.
Yani evet işte.
O yüzden mis deberes demiyor ya İspanyol. Öyle bir mantığı var.
Hı.
Conoces a Mar...
Yok dur, öbürlerine bakalım niye olmuyor.
Pardon.
Veo.
Görürüm.
Görürüm.
Evet, baktım orada duruyorlar, harika deyip yatıp uyuyorsun değil mi? Biraz tuhaf oldu. Hace.
Yapar ama çekim uymuyor işte.
Yo.
Yo'dan dolayı özne özneye uymuyor. Tengo.
Yatağa gitmeden önce ödevlerim var.
Varlar, evet oradalar. Huzurla evet sahip olduğumu biliyorum ve yatıyorum.
İyi ki varlar.
Eylem olarak <laughs> iyi ki varlar. Eylem olarak yanlış. Buyurun.
Conoces a Maria? No. No le... No la eh, conozco.
No, no la conozco. Doğrudur. Çevir ondan sonra.
Ah, Maria'yı biliyor musun? Bilir misin?
Tanıyor musun anlamında değil mi?
Tanıyor musun?
Hı hı, biliyor musun diyor. Hı hı.
No, no la conozco. Hayır, bilmiyorum.
Tanımıyorum anlamında değil mi?
Tanımıyorum.
Hı hı. Veo niye olmaz?
Yani conoces diye sormuş.
Değil mi? Tanıyor musun?
Direkt veo yani.
Görmüyorum. Saçma oldu.
Saçma.
Konoko niye olmuyor? <laughs> Okurken bile tuhaf geliyor artık.
Ya konoko yok çıkaramadım ama conozco yani o.
<laughs> Böyle, böyle bir çekim yok.
<laughs> Yok.
Tengo?
Tengo. Var mı yok mu bilmiyorum.
Soruya uygun bir cevap değil. Öyle diyelim. Tanıyor musun? Cık, sahip değilim ona. Falan. Ve
Estos pantalones me quedan un poco grande.
estos pantalones me quedan un poco grande.
Bu pantolonlar biraz büyük durdu bende.
Ben de biraz büyük durdu ve üzerimde biraz büyük duruyor diyebilirsiniz.
Hı hı.
Doğrudur. Llevo niye olmuyor?
Llevo. Aa, yani pantolonlar üzerimde biraz
Duruyor benim.
Hem me, me llevo, me llevo, llevarse alıp götürme fiiliydi değil mi?
duruyor. Evet.
Dolayısıyla llevarse'den sonra tamam estos pantalones me llevo, bu pantolonları alıp götürüyorum. Aslında doğru da un poco grande'nin arkasında.
İşte biraz büyük götürüyorum.
<laughs> Biraz büyük de.
Zaten büyükmüş
Olmuyor işte.
Parezco?
hocam.
Ya bu da olmuyor. Biraz büyük.
Parecer mi?
Geldi.
Parecer fiili
Tamam.
Parası.
gibi görünmek.
<laughs>
Ben gibi görünüyorum. Önüne refleksiflik koyamıyorsunuz bir de onun.
Evet.
Ne yapabiliyorum en fazla? Me parece diyebiliyorum. O bana öyle görünüyor. Parecer fiili gustar gibi kullanılan bir fiildir. Veya e, başka bir şeye işte aa öyle gibi görünüyor diyebilirim. Veya sen öyle görünüyorsun diyebilirim. Kendim için şöyle görünüyorum diyemem. Tuhaf yani, üzgün görünüyorum.
Öyle mi acaba?
Tuhaf bir kullanım. Hani başkası benim için söyler de ben kendim için böyle bir şey söylemem. Ama öyle hissediyorum diyebilirim. Hani üzgün hissediyorum veya üzgünüm diyebilirim ama üzgün görünüyorum tuhaf. Parecer o yüzden ya gustar gibi kullanıp o bana öyle geliyor, malzeme neyse, veya karşımdaki bir kişi, işte sen mesela üzgün görünüyorsun, o üzgün görünüyor, siz üzgün görünüyorsunuz. Parecer fiili direkt öyle çekebilirim ama kendim için kullanabileceğim bir fiil değildir o. Tamam.
Hı.
O bana öyle geliyor.
Llevar.
O da zaten işte.
İşte llevar fiilinin saçmalığından dolayı değil mi?
Niye var mı? Ha, altını çekiyor.
Ya, aynen. Quedar fiili gustar gibi kullanıldığında özellikle kıyafetin üzerimde nasıl durduğunu anlattığım bir fiil.
Evet.
Zorlandığınız bir yer var mı? Takıldığınız? Yaptım ama şu anda aklıma bir şey takılıyor.
Yok.
Peki. O zaman
Kestik.